Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin bildiği ve sevdiği bir parçaya bir muamele ettim. Onu kendim için bir etüt haline çevirdim. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. AC/DC'nin çok meşhur artık, değil mi? Herkesin bildiği Thunderstruck parçasıyla yola çıktım. Bir, burada mühim olan bu hammer on ve pull off. Ben o hammer on ve pull off'lara ligado diyeceğim. Yani şu hareket. En önemli şey şu. Her şeyden önce temiz bir ligado almak istiyorsanız şu işe yaramaz. Parmağı koydun diyelim. Bu ses çıktı. Parmağı direkt böyle havaya bırakmak iyi bir netice vermeyecektir. Onun için bastınız. Hafifçe aşağı çekin teli. Yani sağ elinizdeki o bastığınız parmağı alt teli hedefleyip çekin. O zaman daha tatminkar bir ses çıkacaktır. Sonra gördüğüm ikinci büyük problem. %90 nispetinde serçe parmaklarınız oyun dışı arkadaşlar. Bu iyi değil. Açısı itibariyle en en avantajlı parmak. Ne zaman gitarı elinize alsanız bu dediğimi düşünün. Serçe parmağı oyunun içine koyun. O zaman da sol el ve gitar tutuşunuz çok çok önem kazanıyor. Tutuş konusunu detaylıca anlatacağım başka bir videoda. Şimdi riff belli. Şu elimle de hafif mute'luyorum köprüye koyup. Bunu biliyoruz. Şimdi burada ister istemez sol elimin biraz yana döndüğünü göreceksiniz. Bu aşamada sorun değil. Bu riff'te üçüncü sorun. Şimdi ilk turu bitti ya. Geri dönüşünde tekrar şu C'yi yakalamak lazım. <laughs> 4'le yakalamayı deneyeyim. Bir daha. Birkaç kere bunu yapalım.
O dördüncü parmak hep 12'ye gitsin. Şimdi bu fikrin üstüne gideceğim. Şöyle. Bir tane kaçırdım. Bir süre sonra bakmak yerine mesafeyi hesaplayabilmeye başlıyorsunuz. Bir yolda şöyle olabilir. Her C'ye geldiğinde biraz duracağım. Gibi. İkişer kere. Hep %100 olması zor tabii. Onun için çalışmak lazım. Şimdi aynı riff'i varye ediyorum. Yani kafamdan uyduruyorum bunu. Parmağınız nereye basıyorsa fark etmez. Yeter ki o gamı çalın. Mesela <laughs> istediğiniz gibi varye edebilirsiniz. Diğer teller de yapalım. Çünkü her telin cevabı biraz farklı. Mesela daha kalın teller. Bu daha bir elime geliyor böyle. Yavaş. Yani şu olsun riffimiz. Dağıldık. Niye biliyor musunuz? Telin cevabı değiştiği için. Çünkü şuna daha hafif bir tel olduğu için dönüşü farklı. Tel kalınlaşınca iş değişiyor. Şöyle yapalım.
Başta böyle şey biraz sıkıcı olacak ama hızlandıkça çalışınız da genelde dikkatinizi vermediğiniz şeyler ortaya çıkıyor. Etüt yapmanın faydası budur aslında. Birazcık elinizi ayağınızı keşfetmiş oluyorsunuz. Re telinde deneyelim. Hep 4'te olacak. Bir tane 3'te yanlış olur. Bir daha yapayım. Bu biraz böyle cellistlerin şeyleri gibi. Onların çalgısında böyle elini attığın zaman bulacaksın derdi var ya entonasyon açısından. Yani bir şöyle bir entonasyon kontrol eder ama o hammer on, yani o ligato'nun ilk başlangıç kısmı tak diye net gelmeli. Ne yapayım? Alışma işi. La teline bakalım. Evet, böyle üstüne basa basa ısrar edersek oluyor. R olacaktı. <laughs> %85. İnce teli geçince de hı? Bence bizim riff daha güzel oldu.
Çok tekrarlayınca da işler karışmaya başlıyor. Daha doğrusu benim kafam karışmaya başlıyor. Bunu bir süre çalışın. Mesela gitarı elinize aldığınızda öylesine. Kapatın bu tarafı. Öyle. Bakmadan yapayım. <laughs> R'nin yeri hala kayıp demek. O da mevzu. Belki sonra da bakmadan. Ya gerek yok aslında o kadar abartmaya da. Bir de şey için de güzel. Sol tarafı açıp rahatlatmak için de faydalı bir etüt. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşürüz.